Aracımız Opel Insignia yedi pinli standart elektrik tesisatı bulunan ithal çeki demirinin montajını gerçekleştirdik. Bu araçta romork veya karavan çok rahat bir şekilde çekilebilir. İstenirse yedi pinli elektrik tesisatı on üç pine de çevrilebiliyor. Bu işlemin yapılabilmesi için servisimize yeniden gelip gerekli elektrik bağlantılarının gerçekleştirilmesi lazım. Aracımızın kontrolleri de gerçekleştirildi. Tesisat simülasyonla kontrol edildi. Herhangi bir sorunu olmadığı görüldü. Müşterimize aracı teslim edeceğiz. Müşterimiz bizden sonra T S'ye onay muayenesi aldıktan sonra da notere gidip ruhsat değişikliğinde bulunması gerekiyor. Yani çeki demirinin ruhsata işletilmesi lazım. Eğer bu işlemler gerçekleştirilmezse herhangi bir trafik uygulamasında çeki demirinin ruhsata işli olmadığı görülürse cezai yaptırımla karşılaşılabilir. Bu noktada resmi işlemler yapılmadan çeki demirinin kullanılmasını da tavsiye etmiyoruz. Eğer siz de aracınız için uygun ürünü öğrenmek isterseniz bize sosyal medya hesaplarımızdan veya çağrı merkezimizden ulaşabilirsiniz. Yerimiz de İstanbul Ümraniye Kadosan Otosanayi sitesinde.